Esnafın sorunları, ulaşıma yönelik eksiklikler, yandaş kayırma, arkadaş dost kollama konularını birebir yaşamış, görmüş, önerilerini sunmuş, kabul görmemiş. Şimdi Yüksel Başkan önce Allah'ın izni, sonra sizlerin teveccühü ile bu problemleri çözmek iddiasıyla karşınızda. Gayret ondan, teveccüh sizden, takdir Allah'tan. Bakın şu bile, yani bu elektrik kesintisi bile yönetimdeki eksikliğin, yönetilemezliğin bir sonucudur. Şimdi 30 Mart'ta oy vereceksiniz. Arnavutköy'ün problemlerini bilen, çözümünü bilen, temiz, dürüst, tecrübeli, başarılı bir arkadaşımızı Yüksel Emir Beyefendi'yi seçerseniz bu problemlerin halliyle ilgili gayet gerçekçi bir biçimde size söz verdim. Ben Aydın'daydım çarşamba, perşembe. Nazilli Belediyesi Milliyetçi Hareket Partisi'ne ait. Nazilli'yi ben çok eskiden gider gelir, orada dostlarım var, akrabalarım var, gelirim giderim. Ara vermiştim. Gittim, inanılmaz bir değişiklik gördüm. Yaşlılar için ev yapmış. Engelliler için yer yapmış. O Nazilli'de yaşayan kadınların hayatını kolaylaştırmak için yerler yapmış. Mesela yaşlı bakıyorsunuz, nefes alma ihtiyacınız var. Haftanın 3 günü o eve bırakabiliyorsunuz. Hemşireler, doktorlar, hasta bakıcılar eşliğinde kendi yaşıtlarıyla haftada 3 gün yaşlınız hem ferahlıyor, hem yer değiştiriyor, hem de siz işinizi yapıyorsunuz, gücünüzü yapıyorsunuz, nefes alıyorsunuz. Nazilli'de yaşayan, şimdi bir yere getireceğim de onun için bu iki özel örneği verdim. Engelli çocuğu olan, engelli yaşlısı olan, engelli hastası olanlar için bir rehabilitasyon merkezi yapmış. Onlar için de haftada 3 gün, onları bizzat evden alıp getiriyorlar oraya. Gene o anne, gene onu bakan kişi 3 gün, haftada 3 gün nefes alabiliyor. İşini yapabiliyor, edebiliyor. Bir başka şey, orada sebze yetiştirenlere, Oya yapanlara, dikiş dikenlere, tekstil işiyle uğraşanlara, çeşitli becerisi olan tarhana yapanlara, reçel yapanlara, çeşitli alanlarda becerisi olan ev kadınlarına yerler tahsis etmiş. Oralarda satış yapabiliyorlar. Ücretsiz, kirasız satış yapabiliyorlar. Satamadıklarını belediye satın alıyor. Onları Türkiye'nin çeşitli yerlerine gönderiyor. Hem belediye para kazanıyor, hem hanımefendiler para kazanıyor. Şimdi sordum. Dedim ki ya başkanım ne kadar para harcadın? 150 trilyon para harcadım dedi Nazilli'nin bu dönüşümünü gerçekleştirmek için. Peki iktidar belediyesi değilsin. İktidar sana yardım etti mi? Bir kuruş yardım etmedi abla dedi. Peki nasıl yaptın? Dedi ki çalmazsan, çaldırmazsan, çırpmazsan, yemezsen, yedirmezsen belediyelerin imkanları, o vatandaşın vergisiyle oluşan bütçeler namütenahi hizmete imkan veriyor. Ben Büyükşehir Belediyesi'nden, efendim merkezi idareden, bakanlıklardan bir kuruş para almadan, bir kuruş borcu olmayan, bir kuruş çalışanlarına borcu olmayan, bir gün çalışanlarının maaşını geciktirmeyen bir belediyeyim. Şimdi bunu niye anlattım? Arnavutköy geliri, parası, merkezi bütçeden nüfusu, merkezi bütçeden aldığı pay, burada sanayicilerden aldığı pay, resmi vergi anlamında söylüyorum, harç anlamında söylüyorum, İstanbul'un en zengin belediyelerinden birisi. Siz onu görüyor musunuz? Hayatınızda görüyor musunuz? Çamurunuz, çökeğiniz bitti mi? Çocuklarınız fevkalade iyi okullarda mı okuyor? Nazilli Belediyesi bütün okulların temizliğini, ısınmasını, çocuklara, tam gün okuyan çocuklara yemek çıkarmayı üstlenmiş. Yani siz cebinizden para harcayıp çocuğunuzun yanına para koymuyorsunuz. Şimdi bunu yapabilen, işte bütün camilerin temizliğini yapabiliyor. Bütün camilerin ısıtmasını, camilerin hepsine sıcak su bağlamış, abdest almayı, kışın abdest almayı sıcak suyla yapıyorlar. Şimdi demek ki bunu Nazilli'de başarabilen bir irade, Arnavutköy gibi İstanbul'un en zengin ilçelerinden birisi. Köy gibi görünüyor. Köy gibi, bildiğiniz bir Anadolu köyü gibi görünüyor. Ama tekrar ediyorum, en zengin, geliri en yüksek belediyelerinden birisidir. Demek ki doğru harcanmıyor.
Demek ki yandaşlar kayırılıyor. Demek ki belediyenin parası, sizin vergileriniz çarçur ediliyor. Şimdi bunu biz söylüyorduk ama maalesef vatandaşımız, bu arkadaşlarımız namaz kılıyorlar, bu arkadaşlarımızın alnı secdeye değiyor deyip bunlar hırsızlık yapmaz, bunlar yolsuzluk yapmaz, bunlar harama el uzatmaz, bunlar yandaş kayırmaz diyorlardı. 17 Aralık'ta bir şey oldu. 17 Aralık'ta bir uyandık, ana Türkiye soyulmuş. Kim soymuş? Kim soymuş? Hepimizin hakkında elinde iman metre olan, iman ölçer olan muhteremler tarafından soyulmuş. Sonra ne oldu? Şimdi daha soygunu anlayalım derken bir baktık, bir de bir paralel devletimiz olmuş. Şimdi paralel devlet, paralel devlet. Tamam da kim bu paralel devlet? Nasıl bir şey bu paralel devlet? Soruyoruz, cevabı yok. Ne yapıyor bu paralel devlet? Cevabı yok. Peki suç mu işliyor bu paralel devlet? Cevabı yok. Bu paralel devlet, bu paralel yapı kendilerine göre Sayın Başbakan başta olmak üzere önemli bir suç işlemiş. Başbakanın gözünde ne yapmış? Hırsız yakalamış. Yakalamış hırsızları, göndermiş yargıya. Ertesi gün açığa çıkan hadiseler karşısında nur topu gibi bir paralel yapımız olmuş. Hakimler tersiz edilmiş. Polisler, bir polis 5 yere aynı anda tayin edilebilir mi? Bir polis müdürü, bir polis memuru aynı anda, yani birer hafta arayla 5 ayrı yere bu kışta, bu kıyamette tayin edilebilir mi? Ama edildi. Neymiş suçu? Mahkeme kararıyla hırsız dinlemek. Savcılar sürüldü. Neymiş suçu? Mahkeme kararıyla hırsızların dinlenmesi neticesinde elde edilen bilgileri hakime bir fezleke, bir iddianame hazırlayıp hakimlere yollamak. Hakimler sürüldü. Neymiş suçu? Ellerindeki belge ve bilgilere dayanarak hırsızların hakkında dava açmak. Şimdi mahkeme kararıyla dinlenmiş, mahkeme kararıyla iddianameye girmiş iki tane belge söyleyeceğim size. Bir tanesi bakan oğlunu arıyor. Polisler evi basmış. Oğlum diyor, ne kadar para var?
Çok yok baba, çok yok. Oğlum söylesene ne kadar para var? Baba çok yok diyor. Babanın ısrarı neticesinde oğlan söylüyor. 1 trilyon lira var baba. Şimdi burada burayı şereflendiren hanımefendiler, genciyle yaşlısıyla, sizin çocuklarınızın azıcık para dediği 1 trilyonu var mı? Peki bu 1 trilyon nereden geldi? Bu 1 trilyon emek sarf ederek alın teriyle alınmış bir para mı, oluşturulmuş bir para mı, kazanılmış bir para mı? Hayır. Neyle? Rıza Zerrab'a ayrıcalık tanıyıp ondan komisyon alarak 1 trilyon lira. Peki sorayım size. Oturduğunuz evler kira değilse, eviniz kira mı? Kaç liradır? Aşağı yukarı satmak kalkmışsanız kaç liradır?
Bilemem şimdi bir fiyat söyleyemem.
150 bin lira mesela olur mu?
Mesela.
150 bin liralık 1 trilyon lirayla 150 bin liralık, yani eski parayla 150 milyar liralık kaç ev alabilirsiniz? Hesaplayın. 7. Evin yani yatak odasında, bu bakan çocuğunun yatak odasında 7 tane ev parası var. 7 tane genç insanın oturabileceği, 7 tane dar gelirli ailenin hayal edip alamadığı ev parası hırsızlıkla, yolsuzlukla yatak odasında. Aynı yatak odasında 5 tane kasa çıktı. Ben bunu anlamakta çok zorlanmıştım. Yani bir yatak odasında 5 kasa nasıl olur? Küçücük para, azıcık para, az para 1 trilyon olunca çok para ne kadar olur? Demek ki 5 kasa bunun için lazım. Ama daha şaşkınlık vericisi bir para sayma makinasının oluşu. Sizin evinizde para sayma makinesi var mı kızım? Yok. Peki bu bakan çocuğunun evinde para sayma makinesi, yani ancak bankalarda bulunan iş sahiplerinin bile, şimdi başkanımın kendine ait işi var, sizin para sayma makineniz olduğunu zannetmiyorum. Elinizle sayabiliyorsunuzdur. Yani alın teriyle kazanılan para elle sayılabiliyor. Bankalarda para sayma makinesi olur. Bu çocuğun, bu bakan oğlunun Bakan evladının evinde para sayma makinesi çıktı. Düşündüm sonra, nasıl olur, niye olur? Sonra buldum. Şimdi tabii bakan mahdumu, bakan evladı, yorulmasın garip yazık. 1 trilyonu böyle say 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 say. Yazık, parmağı yorulur, parmağı şişer, parmağı, o parmacık su toplar. Onun için 1 trilyonu saymak için kim bilir o az para 1 trilyon, çok para hayal bile edemiyorum. Dolayısıyla bir para sayma makinesi. İkincisi, bir başka örnek. Ben bekledim. Sayın Başbakan bir cevap verir diye bekledim. Bunlar mahkeme kararıyla dinlenip mahkemenin hazırladığı iddianamede yer alan takeler. Bir diğeri de şu. Şimdi hani Alo Fatih hattı var ya, Başbakan Fas'a gitmişti gezi olayları esnasında, kaçtı gitti. O arada biz onu Fas Başbakanı'yla, Fas Kralı'yla görüşüp Türkiye için görüşmeler yapıyor, iş adamlarımıza işler alıyor, Türkiye için anlaşmalar yapıyor zannederken arkadaş Sayın Başbakan Fas'ta otelde televizyon izliyor. Televizyonda kim izliyor? Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli izliyor. Ne diyor? Ne diyor? Sayın Genel Başkanımızın o gün grup konuşmasında yaptığı Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanı'nı göreve çağıran, Türkiye bu kadar gerildi doğru değil. Türkiye'deki bu gerilimi ortadan kaldırın. Kardeş kavgasına yol açacak bir gerginlik var. Devreye girin, Türkiye'nin huzurunun sağlanmasında gayret edin dediği çağrısı da Alo Fatih hattında altyazı geçiyor. Başbakan üşenmiyor, oradan arıyor ve o altyazıyı kaldırtıyor. Şimdi bu mahkeme kararıyla dinlenmiş, mahkeme kararıyla dinlendiği için belge niteliğini taşıyan ve iddianameye girmiş bir ses kaydı. Şimdi bu bildiğimiz, ya bilmediğimiz neler var? Bu bildiğimiz, bu Fatih Saraç dinlenirken dinlenme nedeni ne?
Dinlenme nedeni Yasin El-Kadı ile olan ortaklığı. O nedenle dinlenirken başbakan katılmış. Şimdi dinlenilmeyen, bilinmeyen, hiçbirimizin bilmediği acaba ne konuşmalar, ne emirler, ne talimatlar verildi, onu hayal bile edemiyorum. Allah Türkiye acısın. Bir diğer taraftan, şimdi burası çok mühim, özellikle biz kadınları ilgilendiriyor. Gene bir ses kaydı. Bu Alo Fatih hattını işletmenin daha genişlemesi için ATV, Sabah, Show TV ve Sky Televizyon'un satın alınmasıyla ilgili Sayın Başbakan talimat veriyor. Binali Yıldırım'a diyor ki, Ulaştırma Bakanı, eski Ulaştırma Bakanı, diyor ki iş adamlarına salma salacaksın. Bunlar tapelerde var. A kişisi 100 milyon dolar verecek, B kişisi 100 milyon dolar verecek, C kişisi 30 milyon dolar verecek. Şimdi adamlar diyor ki ya paramız yok. Deniliyor ki kolay, hemen Ziraat Bankası'ndan size kredi açalım. Uzun ödemeli, efendime söyleyeyim düşük faizli kredi açalım. Batak kredilerin nasıl oluştuğu ortaya çıkıyor. Sizin, benim, hepimizin vergileriyle Tayyip Erdoğan medya sahibi olsun diye iş adamlarına önce kredi açılıyor, sonra kredi parası o medyanın satın alınması için kullanılıyor. Sonra da eğer o iş adamları bunu ödüyorsa ben de Meral değilim. Şimdi iş adamlarının canı yanmış. Fakat bir tanesi var ki Sayın Başbakan'ın kankası. Adı Mehmet Cengiz. Şimdi Binali Yıldırım tarafından da bu görevlendirilmiş iş adamlarını bu arıyor. Aranan iş adamlarının bazısı hastanelik oluyor. 3 tane hap içip, tansiyon hapı içip, bir tanesi kafası kim bilir nasıl dönüyor adamın. Demek ki arada birisi var tekrar, o da diyor ki en iyi Kürt ölü Kürttür. MHP'lileri suçlarlar. En iyi Kürt ölü Kürttür. Bir tanesi de onu söylüyor. Ama bu Mehmet Cengiz karşısındaki iş adamını teselli etmek için, yani ne yapacağım ben bunu nasıl verebilirim diyen iş adamını teselli etmek için diyor ki ihaleleri alacağız.
Palu Barajı'nı o almış, Palu Barajı'nı 300 metre ileri aldıracağız. 350 milyon dolar ek para oraya girecek. Yani ben 100 milyon dolar vereceğim ama ve lakin Palu Barajı'ndan 350 milyon dolar ekstradan para kazanacağım ve bu milletin nokta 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 diyor. Şimdi arkadaşlar, değerli hanımefendiler, bu ülke işgal gördü. Fransız işgali gördü. İstanbul'a İngilizler geldi. Ege'yi Yunanlılar işgal etti. Ama millete böyle sinkaflı koyan, sinkaflı söven bir düşman askeri ben tarihçiyim bilmiyorum. Öldürdüler. Eziyet ettiler. Zulüm yaptılar. Bu düşman askerleri öldürdüler. Zulüm yaptılar, işkence yaptılar. Ama milletin tümüne söven asker ben tarihçiyim bilmiyorum. Bunlar işgal askerlerinden beter. Şimdi bekledim ki aziz milletimize söven bu iş adamıyla ilgili Sayın Başbakan ne yapacak? Bir hafta bekledim, ses yok. Geçen hafta pazar günü İstanbul'un ilçelerini gezdim. O ilçelerin her birinde söylediği şey şu: bu iş adamlarının kendi arasında yaptığı konuşmayı reddetmiyor. Salma salmayı reddetmiyor. Parantez içi bir şey söyleyeyim yalnız, Binali Yıldırım'a da güven yok. Onu da kontrol eden Bilal Erdoğan. Yani başbakanın oğlu. Bakın onun da vakfına verilen 100 milyon doların nereden geldiği, nasıl olduğuna gelemedim. Yani yolsuzluk o kadar büyük. Şimdi diyor ki bu iş adamları büyük projeler aldılar Türkiye'de. Bu büyük projelerin kredilerini yurt dışından bulacaklar. Siz nasıl olur da bunların bu konuşmalarını dinler, iddianameye koyar, sonra da yayınlanmasına sebep olursunuz. Vah vah vah! Bu iş adamlarının ticari itibarlarını rezil rüsva ettiniz, sizi kınıyorum. Ben bekledim ki Sayın Başbakan millete söven bu iş adamını kınayacak. Bekledim ki milletimize söven, en galiz şekilde söven bu iş adamını elindeki almış olduğu ihaleleri yeniden gözden geçirecek. Ben sandım ki bu iş adamını çevresinden uzaklaştıracak.
Ama millete sövmekle ilgili tek kelime etmedi. Millete sövmek serbest, milletimizi rencide etmek serbest, iş adamının itibarını millete sövdüğü için, bunu böyle konuştuğumuz için iş adamının itibarını zedeliyormuşuz. Sonuçta Sayın Başbakan bizi kınadı. Şimdi 30 Mart'ta bir karar verilecek. Bu kararı eğer hanımefendiler öncelikle verebilirlerse, eğer hanımefendiler oradaki o söze baktığınız zaman kastedilen anaların olduğu, kadınların olduğu anlaşılır. Kadınlar bunu görüp, görebilip, duyabilirlerse, anlatılabilirse, ben Türk kadını tanıyorum, ben kadınları tanıyorum, kadınlar bunun cevabını vereceklerdir. Bu cevap 30 Mart'ta sadece Arnavutköy'ün belediyesinin değişmesine neden olan bir cevap olmayacak. Aynı zamanda anamıza, kendimize sövenlerin ders aldığı, şapkalarını masalarına koyup düşünmelerine neden olan, hepimizle ilgili canı istediği gibi konuşmanın önüne geçen bir cevap olacaktır. Gene demin söyledim, ben tarihçiyim, aynı zamanda da Rumeli göçmeni bir ailenin kızıyım. Aranızda var mı Rumeliler bilmiyorum. Balkan göçmeni bir ailenin kızıyım. Şimdi Sayın Başbakan özellikle biz Rumelileri çok inciten bir söz söyledi. Onun partisinde uzun zamandır zaten Rumelileri aşağılayan konuşmalar yapılıyor ayrı. Ama bizim özellikle Balkan göçmenlerinin, Rumeli göçmenlerinin hemşerimiz sayıp çok özel saygı duyduğumuz bu cumhuriyetin kurucusu, banisi, en değerli hemşerimiz Mustafa Kemal Paşa için, Gazi Mustafa Kemal için ayyaş dedi, ayyaş. Ayyaş. Şimdi o ayyaş dediği Atatürk 14 yıl bu ülkeyi yönetti. Müslüman zannettiğimiz Tayyip Erdoğan da 11 yıldır bu ülkeyi yönetiyor. Sonuçlarını karşılaştıralım. 14 yıl bu ülkeyi yöneten, kuran, en büyük eserimdir dediği cumhuriyeti sonuçta milletine ve gençlere bırakan, bir kuruşluk malı olmadan kardeşleri vardı, yeğenleri vardı, bir kuruş onlara bir para bırakmadan, mal bırakmadan bu ülkeden göçtü gitti.
Ahirete göçtü. Allah mekanını cennet eylesin. Şimdi Ayyaş, ya öyle söyledi. Ayyaş dediği Atatürk. Ben Bursa Öğretmen Okulu mezunuyum. Bursa Kız Öğretmen Okulu'na gittiğiniz zaman size okulun tarihçesini anlatırlardı. Bizlere öyleydi. Ve bizim okulun tarihçesini öğretmenlerimiz anlattı. Çok ilginç. Eskiden Bursa Öğretmen Okulu, Kız Öğretmen Okulu olmazdan evvel misyonerlerin yönettiği, Amerikan misyonerlerinin yönettiği bir kız lisesiymiş. Cumhuriyet daha yeni kurulmuş. Cumhuriyet, yani İstiklal Savaşı'nı yeni yapmış, Cumhuriyet yeni kurulmuş, çok zayıf bir zamanımız. Üç kız Müslümanlığı bırakıp Hristiyanlığa geçmiş. Önce Bursa valisi duymuş, arkasından Gazi Paşa'ya gitmiş bilgi. Ne yapmış biliyor musunuz? Bir gün süre vermiş. Bütün misyoner okullarının, bütün yabancı okullarının, yani o kapitülasyonlarla ülkemize giren bütün yabancı okulların Türkiye'den derhal çıkması için bir gün süre vermiş, hepsini sınır dışı etmiş. Niçin? Üç tane kızımız Müslümanlığı bırakıp da Hristiyanlığı seçtiği için. Peki elinde iman ölçer bulunan Sayın Başbakan ne yaptı? Akdamar Kilisesi'ni açtı. Akdamar Kilisesi'nin özelliği nedir? Akdamar Kilisesi'nin özelliği Erzurum, Van, Ardahan, Kars, Iğdır şehirlerimizdeki kadınların, genç kızların Ermeni çeteler tarafından toplanıp tıkıldığı, oraya kapatıldığı, her türlü işkenceye maruz bırakıldığı ve 50 kadının o pencerelerden kendilerini Van Gölü'ne atarak intihar ettiği bir kilise. Bir intikam kilisesi orası. Ruhani, dini bir mabet olmaktan ziyade Türk kadınına eziyetin sembolü olan, zulmün sembolü olan bir kilise. Şimdi rahmetli Menderes'i överek geziyor başbakan. İzinden yürüdüğünü söylüyor. Hadi oradan, Menderes'in tırnağı kadar olabilir misin sen? Rahmetli Menderes'e Avrupalılar baskı yapıyor. Burayı tamir edin diye. Rahmetli Menderes'in cevabı, yıkın orayı, sürün orayı. Akdamar Kilisesi'ni yıktıran rahmetli Menderes'tir. Üzerinden sürdürmüş. Ne oldu? 2010 yılında Sayın Başbakan orayı âlâ tamir ettirdi. Kaç trilyon para harcandı. Dünyanın her tarafından insanlar geldi. Orada ayin yapıldı, ayin.
Bartolomeos'a yani Patrikhane Ekümeniklik Ruhban Okulu'nun açılması gündemimizde. Türkiye'de bütün kiliselerin ihya edilmesi gündemimizde. Şimdi bir şey daha vardır. İkide bir, yani Türkiye'yi kurup, Cumhuriyeti kurup 14 yıl yönetenin bir olaydaki tavrı, 11 yıldır yönetenin bugün içinde bulunduğu durum. Şimdi bir şey daha vardır. İkide bir, Cumhuriyet'in ilk zamanında camiler, camiler depo oldu denir. Daha ileriye gidip ahır yapıldığı da denir. Şimdi ben şunu söyleyeyim, tekrar ediyorum o dönemi çalışmış bir tarihçi olarak. Camilerin depo yapıldığı iddiasının yani bugün yapıldığı kastedilen tarih rahmetli İnönü'nün Cumhurbaşkanı olduğu dönem. Rahmetli İnönü'nün Cumhurbaşkanı olduğu dönemde de Genelkurmay Başkanı rahmetli Fevzi Çakmak. Rahmetli Fevzi Çakmak, Nakşibendi tarikatının üyesi bir Genelkurmay Başkanı, vefatında da çok önemli bir Nakşi şeyhinin yanına gömülmeyi vasiyet edip oraya gömülmüş bir şahsiyet. Namaz seccadesi, tesbihiyle savaş meydanlarını dolaşan bir şahsiyet. Şimdi biri Cumhurbaşkanı, biri de Genelkurmay Başkanı. Eğer depo